Çalış kızım. Ay bir sanki emniyet kemerim eksik gibi hissediyorum ama. Ay özlemişim ha bunu da. Allah. Düşesim geldi. Pardon. Nasıl sürüyorduk ya? Bir dik motor. Rüzgar da var. Çok öne eğilesim geliyor böyle. Diyoruz ha yine. Bununla daha hızlı giderken daha yavaş gidiyormuş hissiyatı veriyor. Halbuki R25'te gittiğimden daha gidiyorum. Bu da şakaya almamak gerekiyor ya. Hızlanıyor yani. Herkese selamlayasım geliyor. Bu aradan da geçebilir miyiz? R25'te öğrendiklerimizi bunda uygulayabilir miyiz? Yukarıdan bakıyorum herkese, yere eğilip bakmıyorum. Buna daha iyi geçiyorum sanki ya. Ama neyse. Güven kötü bir şey motorda o kadar da. Geçmeyelim her yerden. Görüyorum motorlu abi seni. Dur bekle geçeyim şuradan. Sen geç şimdi sağım. Verdik. Biz kendi yolumuza bakalım. Ay bunu böyle bir 5 saat süresim geldi şu an ya. Çok özlemişim ben, niye sürmediysem. Hop. Hop. Hızlı ve öfkeli bir Forza'yız. Hop bu da hızlanıyor ya. İnşallah sesim geliyordur da böyle kendi başıma konuşmuyorum. Şimdi en keyifli nokta. Deniz manzarası eşliğinde bir yolculuk. Oh. Bu da açıldı ama neyse. Şov yapayım dur. Bak. Bu da var. Bunlar da var. İndirelim. Ben rüzgarı seviyorum ya. Çok böyle insanı hapsediyormuş. Sanki kulaklarımı biri kapatıyor. Şey oluyor mu sizde de?
Alırken arkadaşlarıma <laughs> söylüyordum. Müziğin sesini kısma park ederken. Kör oluyorsun. Yüksek seste kör olma. Var böyle bir şey ya. Ama bu şeyde olmuyor çok. Bak motorda çok açıyorum. Müzik açıyorum. Motorda kör olmuyorum. Mecburiyetten kör olmuyorum herhalde. Ama arabada park ederken hep kör. Eyvallah. Rüzgarlı ya. Biraz burada da mı sağdan gitsek acaba? Aa, otobüs yanıyor. İzmir boyozcusu. Yanıyorlar. Biraz da sağdaki deniz manzarasından gidelim. Geçmiyormuşum gibi Forza ile ekstra tatlı geçişi geliyor insanın. Ayaklarımı falan sallayasım geldi. Geçmek istersen geçebilirsin abi. Gördüm seni. Sağa mı geçeceksin, sola mı geçeceksin? Sen de bir karar ver. Bir sağımdan geçiyorsun, bir solumdan geçiyorsun. Ben bari solum ara sağlayınca daha tehlikeli oluyor. Burada en sağa atalım kendimizi. En sağdan girelim. Evimizi sırtımızda taşıyoruz. Geç abi geç. Ben şöyle sola kayabilirim. Girdik. Son durak sahnesi gibi. Konuşacak da ne şeyim varmış, bir susmadım bir türlü. <laughs> Takip etsek. <laughs> Bebek gibi olur. Bize yol açar. Var var, bizde de var. Miyav miyav. Ben sizden gördüm, sizden örnek aldım diye. <laughs> Bu kadar geçemem. Şeyim şu an ya. Trafikte nefret edilen scooter'ım ya. Beni görüyordur inşallah. Tatlışko bir yolculuk oldu. Daha bitmedi gerçi, ağzımızı şom açmayalım da. Ama yani tatlı. Öyle atla. Aklımdan da silme söylüyormuş. <laughs> Ben o yarayacağım. Güneş gitti. Derim dondu. Ben de mi onu yapsaydım? Keşke ben de onu yapsaydım. Ben niye kaldım? Orada R25'te şu an artçı alamasam da sanki Forza'da artık artçı alabilirmişim gibi hissetmeye başladım. Motorla hiç bu kadar rahat olmamıştım. Garip. Şimdi benim daha önce kaza yaptığım yere geleceğiz. Ben de döneceğim sağa.
Acelem yok. Sen geçebilirsin. Sen de geç. Viraj zamanı, viraj zamanı. Sen sağa geçecek. Ben şöyle. İyi ve sağlam durmuyor gibi. Havaya bakıyorsun ya. Allah'ım lütfen düşme. Seni kurtaracağım oradan, bekle. Yokuş çıkıyorum. Burada duracak yer yok. Düşme. Allah'ım bütün çukurlardan da geç Beril, tamam mı? Kelepçeyi kullanmak biraz zor geliyor bana. Sürekli açısını değiştiriyor kameranın. Yapışkan, cama yapışkan daha iyiydi. Bunu harcayamayacağım. İki yapışkan çıktı benim kitimden. Birini R25'e yapıştırdım. Diğeri de R25'tekine bir şey olursa ona yapıştıracağım yine. <laughs> Bunun geleceği belli değil. Babamın bu. Kendisi sürmedi. Ben ehliyet aldım. Ehliyetle sürdüm. Rodajını yaptım. 5000 kilometre yaptım. R25'e geçtim. Yine ben sürüyorum. Sürmedi. Ona götürüyorum. <laughs> Yine sürmeyecek büyük ihtimal orada da. Niye? Bir kere onunla Karaburun'a gittik. Ben R25'le, o bununla. Çok rahatsızdı dedi. Ben yapamam motorla dedi. Rahatlığımı bir bilse aslında. Rahat bir motor yani bu. Bildiğin o bağdaş kur otur. Bacakları salla. <laughs> Bebek gibi. Seviyorum. Forza övücülüğündeyim bugün. <laughs> Alın aldırın. Çok tehlikeli ya buralar. Sokak arası dört yol ağızları. Bak caddede kimin yolunun olduğu belli. Burada da mesela aslında benim yolum. Asli yolda olan benim. Tarihi yola Porsche'ye çarpmayalım. Yol onlarda. Diyorlar ki buradan. Sanki yol onların gibi. Sakin sakin. 5 saniye kazanacağım diye geçmiyorum oradan. Ya ayaklarım yere değmiyor resmen. Şu acaba nasıl çıktı? Slay girl geçti. Sarışın motorcu. Yay.